Evet Sevgi, 10'dan 5 çıkartırsak kaç kalır?
Öğretmenim 3 mü? <laughs> Yok artık.
Çocuklar, lütfen sınıf arkadaşlarımıza saygılı olalım. Hayır Sevgicim, 10'dan 5 çıkartırsak yine 5 kalır. Bak, sayalım parmaklarımızı.
1, 2, 3, 4, 5.
Aferin Sevgi. Şimdi bir 5 daha ekle bakalım üzerine. Kaç etti?
6, 7, 8, 9, 10.
Aferin sana. Gayet kolaymış değil mi?
Of!
Ne oldu Sevgicim?
Çarpım tablosunu ezberleyemedim. 6 kere 6'nın cevabını hep unutuyorum öğretmenim. Ezgi hepsini çok iyi hatırlıyor ama.
Hiç sorun değil. Hepimiz farklı alanlarda güçlüyüzdür Sevgicim. Bunu öğrenmenin çok kolay bir yolu var. Benimle tekrarla bakalım şimdi. 6 kere 6, 36. Dedemin sakalı yolda kaldı. Sakalını aldı, dereye attı. Dedem sakalsız kaldı.
Aa, öğretmenim, dedeniz niye sakalsız kaldı?
<laughs> Aslında sakalsız kalmadı Sevgicim. Bunlara tekerleme denir. Bazı şeylerin aklımızda daha kolay kalması için yazılmış şiirlerdir. 6 kere 6'nın cevabı neymiş?
36.
Aynen öyle. Şimdi seninle başka bir oyun oynayalım. Şimdi Sevgicim, bu kartları kapayacağım. Bakalım kartlarda hayvanları hatırlayıp eşleştirebilecek misin? İşte bu kadar. Aferin. Ne oldu Sevgicim?
Öğretmenim, merdiven dedim diye Arda benimle dalga geçiyor.
Arda'nın dalga geçmesi çok yanlış ama merdiven demek de yanlış Sevgicim. Otur bakalım, sana doğrusunu öğreteyim. Şimdi soldaki resmin altındaki kelimeyi yavaşça okuyalım.
Kapı.
Bileziğini hangi koluna takıyorsun? Gösterir misin Sevgicim? Bilezik taktığın kolun sol kolun. Boş olan kolunsa sağ kolun. Şimdi bir daha soldaki resmin altındaki kelimeyi yavaşça okuyalım.
Mer, di, ven.
Aynen öyle. Şimdi bir daha.
Mer, di, ven. Merdiven.
Aferin sana. İşte sen de söyledin. Zor değilmiş, öyle değil mi?
Değilmiş öğretmenim.